Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yeni kamera arkası setten görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Yemin dizisinden son bilgileri bilmek için kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve bu videoyu da beğenseniz sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.